Nasıl olur değil mi? Tabii canım, orada atlayacağım, burada patlayacağım.
Manisa'nın Demirci ilçesinde düğüne geç katılan, düğün sırasında oynamayan, yemek taşımayan akrabalar, su dolu yalağa atılarak cezalandırılıyor.
Yıllardır günümüze gelen bu geleneğimiz sabah erken saatlerde sini çıkarmakla başlar. Akabinde çeşitli e, boyama olsun, insanları kıyafet giydirme olsun, görsel e, skeçler düzenlenir. Bunun akabinde tabii cezalı bireyler olur, cezalı kişiler olur. E, sinir ulaştırmaya geç gelinir, akşam kınaya katılmamıştır veyahut da düğün faaliyetlerinde biraz geri planda kalmıştır. Bundan dolayı böyle çeşitli cezalar verilir. Yine gördüğümüz yine gibi bir arkadaşımız da yine gidiyor. Hani yıllardır gelen bir geleneğimizdir köyümüzde. Memnunuz, eğleniyoruz köylü olarak.
Neden ceza çarptırıldınız?
Benim ceza çarpma sebebim sabah biraz geç geldim ben de.
Evet.
Onun için biraz biz de cezaya tabi tutulduk.
Evet abi, islanmadım demesin. Vallahi kaymak gibi oldunuz ha.
Hocam kaç kaç hocam.
Bastırın bastırın. Sağlam basacağız, sağlam basacağız.